Şimdi çok önemli, Türkiye'nin hiç peşini bırakmaması gereken bir adalet arayışı daha var. yirmi altısı çocuk yetmiş sekiz kişinin öldüğü Bolu Kartalkaya'daki otel yangınından bahsediyoruz. Ve otel yangınının iddianamesini gündemde tutmaya devam edeceğiz. Çünkü otelin denetiminde sorumlulukları olan Kültür ve Turizm Bakanlığı'yla Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'ndan tek bir kişi bile olası kasttan iddianamede yer almadı. Sadece otel sahipleri ve yetkilileriyle Bolu Belediyesi'nden personeller suçlanıyor. Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan da beni ve Turizm Bakanı'nı alın tutuklayın, birlikte yargılanalım, hodri meydan dedi. Tanju Özcan, Bolu Belediye Başkanı şu anda yayınımızda. Sayın Özcan merhaba.
Merhabalar efendim, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Şimdi bu çağrınız sorumluluk kimde sorusuna net bir şekilde biz değiliz demek aslında. Peki iddianame neden tersini söylüyor sizce?
Şimdi bizim abdestimizden şüphemiz yok. Geçen iki hafta önce ben Meclis Araştırma Komisyonu'na davet edildim ve kendim gittim. Orada milletvekillerine anlatmam gerekenleri anlattım. Ancak Çalışma Bakanı olsun, Turizm Bakanı olsun davet edildiği halde komisyona kendisi gelmeye cesaret edemedi. Yani benim abdestimden şüphem yok ki, çalışanların kusurlu olduğuna dair bir şüphem olmadığı için ben gönül rahatlığıyla komisyona gittim ve bütün bildiklerimi dosdoğru bir şekilde anlattım. Ama Turizm Bakanı ve Çalışma Bakanı kaçtı. Şimdi Bolu'da acayip bir süreç yürüyor. Yani ben bir hukukçu olarak çok rezil soruşturmalar görmüştüm şimdiye kadar. Belki bu konuyu yakından takip ettiğim için böyle söylüyor olabilirim ama bu kadar acemice, beceriksizce, rezil bir şekilde yürütülen bir soruşturma daha olmadı. Şimdi bakın, öyle bir şey yaşanıyor ki şu anda oteli yakan ile, otel sahibi ile oteldeki yangını söndüren, onlarca kişinin hayatını kurtaran itfaiyeciler olası kasttan dolayı aynı ceza isteniyor. Aynı ceza isteniyor. Dosyaya bir bilirkişi raporu iki ayda koydular. Bilirkişileri e, ben biliyorum ki Adalet Bakanlığı bizzat tespit etti. Bu bilirkişi raporunda bile Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı, Turizm Bakanlığı, Bolu İl Özel İdaresi ve Bolu Belediyesi etkili olmakla suçlanıyor. Yani kusur falan atfedilmiyor. Şimdi bu birinci çelişki. Şimdi e, bakanlıklardan hiç kimse ile ilgili bir yargılama yok. İddianamede bir tane şüphelilerden, bakanlıklardan şüpheli yok. İki bakanlıktan da. Özel idare çalışanlarına bilinçli taksirden dava açılıyor. İşleri açma çalışma ruhsatını veren, denetim yapması gereken asli kurum olarak. Bizimkilere de ortada bir rapor olmamasına rağmen, ortada sadece düzenlenmiş bir form olmasına rağmen oteli yakan otel sahipleriyle aynı ceza isteniyor. Şimdi bunun nesine isyan etmeyeceksiniz?
Ya bilirkişi raporu hepsini aynı kefeye koymuş. E aynı kefeye koyduysa ki o bilirkişi raporu tartışılabilir.
Hmm.
Aynı kefeye koyduysa en azından Bolu Cumhuriyet Savcısı olarak aynı şekilde işlem yaparsın. İki bakanlıktan hiç kimse yargılanmıyor. Özel idaredekilere bilinçli taksir demiş. Bolu Belediyesi çalışanlarına ve otel sahiplerine, bizatihi oteli yakanlara aynı ceza isteniyor. Adalet mi bu? İşte buna isyan ediyorum.
Peki yani mesela gerçekten bunu anlamlandırmakta hepimiz zorlanıyoruz ama siz bir hukukçu kimliğiyle de aynı zamanda neden böyle yapılıyor sorusuna ya da nasıl böyle yapılır sorusuna bir şey bulabiliyor musunuz? Bir cevap bulabiliyor musunuz? Yani mesela biz bugüne kadar Çorlu dahil hiçbir e, faciada kamunun o sorumluluğu üstlendiğini görmedik.
Vallahi bula, bulamıyorum.
İşte en son Soma'da biliyorsunuz beş aylık cezalar verildi. Neden böyle oluyor sizce Tanju Bey?
Bakın çok açık olarak söylüyorum. Bizim şimdi geçerli mevzuatımız, kanun ve yönetmeliklerimizde turizm belgeli otelle ilgili Turizm Bakanlığı her yıl düzenli denetimler yapar diyor. Net bir hüküm. Çalışma Bakanlığı altı bin üç yüz otuz bir sayılı yasaya göre her yıl denetim yapmak zorunda. Özel idare ki buraya iş yeri açma çalışma ruhsatı veren ve sürekli denetim yapması gereken bir kurum. Denetim yetkisi olmayan, çünkü sınırları ve mücavir sahasında bulunmadığı için denetim yetkisi olmayan belediye çalışanları oteli yakan çalışan şey, sahipleriyle e, aynı konumda bulunuyor. Bunu niye yapıyorlar? Bakanları korumak için yapıyorlar. Bakanları korumak için yapıyorlar. Tamamen siyasi davranıyorlar. Ya burada hani ucu nereye dokunursa dokunsun sonuna kadar gideceğiz diyenler vardı ya.
Hı hı.
Bir kez daha bu millete yalan söylediler. Tren kazası oluyor, denetimle sorumlu Ulaştırma Bakanı'na hiçbir şey olmuyor. Soma'da maden katliamı oluyor, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı'na hiçbir şey olmuyor. Turizm Bakanlığı sertifikalı bir otelde yangın oluyor. Turizm Bakanlığı'ndan bir şube müdürünü bile yargılayamıyorlar. Bırakın bakanı. Ya böyle bir rezillik olur mu? Siz bundan sonra hangi itfaiyeciye, hangi binayı inceletirsiniz Türkiye'de bu yaşananlardan sonra? Ve itfaiyemiz o gün onlarca can kurtardı. Bunu herkes biliyor. Olayın müştekileri de biliyor. Ve şu anda herkes Bolu birinci Ağır Ceza Mahkemesi'ne hem sanık avukatları hem müştekiler, yani yangında zarar görmüş, çocuklarını kaybetmiş, eşlerini kaybetmiş insanlar iddianamenin iadesi, savcılığa doğru dürüst bir iddianame hazırlanması için başvuru yapıyorlar, biliyor musunuz?
Hı hı.
Bakalım önümüzdeki süreçte ne yaşayacağız?
Şimdi bu iddianamenin kabulü sonrasında da bir duruşma tarihinin belirlenmesi e, değil mi? Yani safhalar böyle ilerleyecek.
Beklenen, beklenen bu.
Evet. E, o dava sürecini nasıl takip edeceksiniz?
Beklenen bu ama üzüldüğüm şu.
Yani ya ben ne yapabilirim de gerçek sorumlular yargılanabilir diye içinizden geçirdiğinizde e, böyle ne yapabileceğinize dair bir şey ortaya çıkıyor mu?
Bakın, Bakın bu yangından sonra benden başka hiç konuşan var mı? Turizm Bakanı ilk günlerde zoraki bir şekilde bir televizyon programına katıldı. Ondan sonra ağzını dahi açmadı. Meclis komisyonu çağırdı, gitmedi. Ben bu konuyu hiç gündemden düşürmeyeceğimi söyledim. Bakın şu anda benim arkadaşlarım hakkında, her biri hakkında bin dokuz yüz doksan sekiz yıl hapis cezası isteniyor. Üç arkadaşımızla da ilgili. bin dokuz yüz doksan sekiz yıl diyorum size. Ve ortada bir rapor yok. Ortada bir denetim sorumluluğu yok. Hiçbir şey yok. Böyle bir ceza isteniyor. Tabii ki ben bu süreci yakından takip edeceğim. Ve şuna adım gibi, bakın bugünün tarihini ve saatini not alın. Hukukçu olarak, ciddi bir hukukçu olarak söylüyorum. Benim arkadaşlarım görevi ihmalden bile ceza almayacaklar yargılama sonunda. Bırakın bin dokuz yüz doksan sekiz yılla yargılanıyor olsalar da bakın tek bir gün dahi hapis cezası almayacaklar. İddialı bir şekilde söylüyorum.
Ve dolayısıyla hı, ama gerçek sorumlular da bir ceza almayacak diyorsunuz.
Ama bugün, bugün bunları yapanlar ileride bunun hesabını...
Otel sahipleri ve yetkilileri dışında.
E tabii ki ben, biz bu süreçleri yaşadık. Ergenekon balyoz davası sırasında binlerce yıl ceza istendi. Hatta bazılarına ceza da verildi, biliyorsunuz değil mi?
Hı hı.
İşte bu tür ucuz siyasete dayanan süreçlerde bunlar oluyor. Ama yargılama sonunda göreceğiz. Yargılama sonunda göreceğiz. Benim arkadaşlarım bir tek gün dahi hapis cezası almayacaklar.
Hı hı. Peki.
Ve gerçek suçlular da cezasını çekecek.
Hı hı.
Yani ne demek, Turizm Bakanlığı olarak sen sertifika veriyorsun, denetlemiyorsun. Çalışma Bakanlığı olarak kanun sana emretmiş, denetlemiyorsun. Özel idare olarak ruhsatı vermişsin. Rutin denetimler yapman gerekiyor, yapmamışsın. Ondan sonra oteli yak-, yakanlar sanki itfaiyeciler. Böyle bir şey olabilir mi? Oteli yakanlarla, o araçları kurtarmaya çalışanlarla, insanlar yerine araçları kurtarırken onlar, bizimkiler camlardan insanları kurtarıyordu. Şimdi onlarla ilgili de aynı ceza isteniyor. Bizim itfaiyecilerimizle ilgili de. Gelin de